Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size delikli bir model tarifini vermek istiyorum. Bu modelle birlikte e, yelek yapabilirsiniz, bebeğinize yelek yapabilirsiniz, kendinize yazlık yelek yapabilirsiniz. E, file tarzı gibi bir şey, file değil ama delikli. Evet, beraber yapalım arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Bu kez iki şiş kullanarak ilmek atacağım. Size iki şişteki ilmek şeklinde göstermek istiyorum. Hemen başlıyorum şu şekilde. Önceden tek şişte göstermiştim. İki şiş de aynı zaten. İlmek atma şeklim aynı. Sadece iki şiş kullanıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi de çok kısa oldu. otuz yapalım. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz ilmek attım arkadaşlar şu şekilde. Ee, bu örnekte her seferinde haroşa öreceğiz. Yani haroşa, ay, ay, <laughs> şişimiz uçtu. <laughs> Çok heyecanlandım sanırım. Evet, şimdi haroşa öreceğiz arkadaşlar. Bakın ben haroşayı hep ip benden tarafta, ters diyoruz biz buna. Bu şekilde alıyorum. Bakın. Hep bu şekilde devam edeceğiz. Sadece modeli koyarken haroşa örmüyoruz. Onu da göstereceğim size. İlk sıram bitti. Diğer sıramda aynı şekilde ip benden tarafta. Bu şekilde örüyorum. Buna haroşa diyoruz arkadaşlar. Yani ip hep bir taraftan örme şekli.
İpi diğer tarafa da geçseniz ip hep önde kalacak. Bu sıra bitince diğer tarafa da geçseniz hep ip önde kalacak. Ya da hep ip arkada kalacak. Bu sizin isteğinize bağlı. Hangisi sizin için daha kolaysa. Benim için hep ip ön tarafta kalması daha kolay. Bir sıra daha ördüm. İkinci sıramı ördüm. Üçüncü sıramı da yapıyorum. İp tekrar benden tarafta. Çünkü haroşa örüyoruz dedim arkadaşlar. Çok kolay bir model. Bu modeli e, daha modeli koymadım ama her yerde kullanabilirsiniz. Ben bu modelden daha öncesinde yelek yapmıştım. Bebek yeleğiydi, böyle yazlık. Tiril tiril bir şeydi. Bundan lif bile yapıyorlar, biliyor musunuz? Lif modeli olarak kullanıyorlar. İki şişle yapılan lifler diyeyim ben size. Ya da bez. Artık ne olarak kullanılıyorsa. İpimizi biraz çekelim bir saniye. İpimiz nedense gelmiyor. Evet. Evet arkadaşlar bakın. bir, iki, üç sıra ördüm. Şimdi modeli koyuyorum. Şimdi modelde ip hep arkada kalıyor. Bir sırayı aldım. Bir arttırdım. Bakın bir sıraya aldım. Bir arttırdım. İkisini bir alıyorum. Kesiyorum. Tekrardan bir arttırıyorum. İkisini kesiyorum. Arttırdım. İkisini kestim. Arttırma işlemi yapıyorum. İkisini kesiyorum. Tekrar arttırma işlemi yapıyorum. İkisini kesiyorum. Arttırıyorum. Kesiyorum. Arttırdım. Kestim. Arttırıyorum. Kesiyorum. Arttırdım. Kestim. Bakın arkadaşlar. Kestim ikisini. Tekrar arttırıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Arttırıyorum. Kesiyorum. Bu bu şekilde devam edecek. otuz ilmekle başladım. Ben size örnek model gösteriyorum. Arttırdım. Kesiyorum. Arttırdım, arttırdım. Şimdi modelimiz burada tam belli olmuyor. Tekrardan dönüyoruz. Haroşa yapıyorduk. Tekrardan haroşa yapıyoruz. İp benden tarafta kalıyor her seferinde.
Yani ip şu şekilde ön tarafta oluyor, yani benden tarafta. Şimdi ip ön tarafta olunca düz olur mu acaba diyeceksiniz arkadaşlar ama hayır, olmuyor. İp sizden tarafta olursa ters örüyorsunuz. İp arka tarafta olursa düz örüyorsunuz. Hani bu, bu sizi yanıltmasın. Evet, ip ön tarafta olup da aa, neden düz demiyoruz buna diye düşünmeyin. Ben de önceden öyle düşünüyordum ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bir sırayı haroşa ördüm. Modelim bu şekilde. Tekrar bir sıra daha, e, iki sıra daha haroşa öreceğim. İp tekrar ön tarafta. Evet, size göstermek için üç numara bir şiş kullandım. İpim de ona uygun bir ip. Bakın arkadaşlar. Şimdi e, tekrardan devam edeceğim. Evet. Tekrardan haroşa örüyoruz. iki, üçüncü sırayı örüyoruz. Arada sadece üç sıra haroşa oluyor. Sonra tekrardan modeli koyuyoruz. Ama isterseniz siz bunu üç sıra değil de beş sıra yapabilirsiniz. Model görünsün diye üç sıra kesinlikle olması gerekiyor ama üç ve katmanlarını yapabilirsiniz. üç ve üzerini yapabilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı. Modelin ne kadar sıklıkta koymak istediğinize bağlı arkadaşlar. Mesela bunu, bu modeli patiklerde de koyuyorlar. O da güzel oluyor. Evet. Şimdi tekrardan model koyuyorum. İlk modelimde almıştım. Arttırmıştım. İkisini kesmiştim. Tekrar alıyorum. İkisini kesiyorum. Tekrar alıyorum. İkisini kesiyorum. Arttırıyorum. İki kesiyorum. Arttırıyorum. İki kesiyorum. Burada arttırma işlemi şişe ekstradan bir ip dolamak. Kesiyorum. Şu ipten ekstradan bir ilmek almak, arttırıyorum. Şöyle bakın.
Arttırıyorum. Kesiyorum. Arttırıyorum. Kesiyorum. Yani gizli arttırma falan değil. Bazı işte en son ne yapmıştık biz? De arttırma işlemi yapmıştık. Şu anda hatırlayamadım ama gizli arttırabiliyoruz ya. E, o gizli arttırma değil bu. Apaçık ortada arttırma şekli olacak. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrardan haroşa örüyoruz. İp hep sizden tarafta kalacak. Arttırdığımız ilmekleri de örüyoruz tabii ki bu arada. Bir sıra daha örelim. Arttırıyorum. Ben biraz hızlı örüyorum. Hani siz örme işlemi biliyorsunuzdur ya da hani işte anlatıyorum ya arkadaşlar, lütfen kusura bakmayın. Evet, çünkü e, modelde biraz yavaş örmeye <laughs> çalışıyorum ama yine olmuyor sanırım. Değil mi arkadaşlar? Bakın modelimiz bu şekilde. Üçüncü, üçüncü modeli de örmek istiyorum sizlerle. Şimdi ikinci sıra haroşayı ördüm. Üçüncü sıra haroşayı da örüyorum hemen. Dediğim gibi bu modeli istediğiniz şekilde araya haroşa örebilirsiniz. Ben üç sıra örüyorum. Ve modeli yaparken ilk sırayı alıyorum. Bir sıra arttırıp ikisini kesiyorum. Bir arttırıp iki kesiyorum. Bir arttırıp iki kesiyorum. Evet. Şimdi tekrardan model koyuyorum. Alıyorum. Arttırdım. Kesiyorum. Alıyorum. Arttırdım. Kesiyorum. A, arttırdım. Kestim. Arttırdım. Kestim. Arttırdım. Hmm, kestim arkadaşlar. Arttırdım.
Kestim, arttırdım, kestim, arttırdım, kestim, arttırıyorum, kesiyorum, arttırdım, kestim, arttırdım, kestim, arttırıyorum, kesiyorum, arttırıyorum, kesiyorum, arttırdım, kestim. File modeli gibi oldu arkadaşlar. Artık siz bu modeli nasıl yapmak isterseniz modelim bu şekilde. İsterseniz bir sıra daha örelim mi? Hadi bir sıra daha yapalım. Bir model daha koyalım. Çok hoşuma gitti. Bebek mavisi böyle bebeğinize böyle bir hırka. Hırka olmaz yani bu, bu modelden. Hani böyle yelek ya da ne bileyim yazlık hırka gibi olabilir. Hani ince hırkalardan böyle baharlık çok güzel olur. Tam da bebe mavisi. Böyle. Kız erkek fark etmez mavi aslında ama genelde mavi erkeklerde kullanılıyor, kullanıyorlar. Ben mavi rengi belki de çok sevdiğim için böyle düşünüyorum arkadaşlar. Kızım da olsa herhalde kızımda da kullanırdım maviyi. Evet. Modeli yaptıktan sonra bir sıra haroşa ördük. Şimdi ikinci sıra haroşaya geçiyoruz. İkinci sıra haroşadayız. İpi önden aldım. Ters örüyorum. Yani ters dediğim haroşa hep ters örüyorum yani. Hep ben ters örüyorum haroşada ama haroşada hep ters örmek değil, hep düz örmek de aynı şekilde haroşa anlamına geliyor. Yani hep bir taraftan örmeniz, işte kazağınız ya da ne başladıysanız işte şapkanız, atkınız bitene kadar hep aynı taraftan ipin olması ya da şişi aynı taraftan almanız haroşa anlamına geliyor arkadaşlar. Üçüncü sırayı da örüyorum. Bir model daha koymak istiyorum sizlerle. Umarım anlatabilmişimdir.
Evet. Evet arkadaşlar, bakın yaptık işlemimizi. Şimdi bir model daha koyuyoruz. Arttırıyorum. İlk sıramı alıyorum örmeden arttırdım. İkisini bir kestim. Arttırdım. Kesme işlemini yapıyorum. Arttırıyorum. Kesiyorum. Arttırdım. Kestim. Arttırdım. Kestim. Arttırıyorum. Kesiyorum. Alıyorum. Kesiyorum. Bakın bir ip aldım. İki ilmeği kesiyorum. Tekrardan bir ip alıyorum. İki ilmeği tekrar kesiyorum. Bir ip aldım. Aa, bir dakika. Kesiyorum. Arttırdım. Kestim. Arttırdım. Kestim. Arttırıyorum. Kestiriyorum. Sadece ilk baştaki ilmeği alıyoruz. Arttırıp iki kesiyoruz. Arttırıp iki kesiyoruz sona kadar. Kesiyorum, arttırıyorum, kesiyorum arkadaşlar. Hatta genişledi bile. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar, benim modelim bu şekilde. Delikli bir model yaptım. Siz bu modelden yelek yapabilirsiniz, bebeğinize hırka yapabilirsiniz, baharlık kendinize yelek yapabilirsiniz. İsterseniz lif bile yapabilirsiniz. Böyle daha ince ipten ve daha e, kalın bir şişle örerek, hani arada böyle köpürmesi için. Bu sizin isteğinize bağlı. Bu modeli istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Evet, bu videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tıklayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Eksiklerimi ya da fazlam neyse, büyük bir ihtimal hep eksiğim vardır. Fazlam hiçbir zaman olmamıştır ama yorumlarınızı bekliyorum. Tekrardan bir sonraki videomda e, sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.